Bizim e, Erhan Sedat olayları evde full aktif.
Evet, her gün oluyor. Ben orada
E, ve ben şu var. Yani e, Sedat da benim arkadaşım, Erhan da benim arkadaşım. Abi kim yanlış konuşursa, ya sen de biliyorsun zaten. Abi sen yanlış konuşursan ben sana da Furkan yanlış yaptın kardeşim derim.
Tabii tabii.
Çünkü abi doğrunun yanında olmaya çalışıyorum.
Aynen öyle. Orada öyle olması gerekiyor.
Yani o e, orada yani çünkü şu var. Şimdi e, buradaki insanlar ev psikolojisini bilmiyorlar. O evin psikolojisi ne kadar değişik olduğunun farkında değiller.
Aynen oradaki kesinlikle. Ama mesela orada biraz ben şeyi buldum, haklı buldum. Sedat'ı biraz daha haklı buldum. Üstüne hani gelinip şimdi mesela bir insanı diskalifiye ettirmek için tahrik edilmeler olmuş orada.
İşte şöyle diyeyim sana şimdi e, e, birisi e, belki hani e, ağzıyla laf yaparken aslında diğeri de e, tam tersi bir şekilde
Diğeri de Evet,
hani fiziksel olarak bu işi yapıyor diyebilirim herhalde ya.
evet. Evet, evet öyle. Doğru.
Ha, şimdi biz biz ağlıyoruz.
Aynen, şu an ben kazandım.
Yani
Ama çok büyük bir fark yok. İstersen rövanşını yapabiliyoruz.
e, şöyle biz rövanşı yarına bırakmak istiyoruz.
Tamam. Tamam kanka.
E, yarın daha güçlü bir şekilde gelmek istiyoruz Furkan'ın yanına.
Aynen. Yarın daha erken saatte yaparsak senin etkileşimlerin de şey yayıncıların da
Tebrik ederiz seni. İşte set saatlerimiz malum
evet geç bitiyor. Ondan kaynaklı.
olsun, canın sağ olsun Zeynep.
Aynen öyle. Görüşürüz o zaman.
E, Furkan görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak.
İyi bak kankam sen de.
Görüşmek üzere kankacığım. Buradan çıkmasını bilmiyoruz.
Ben kankam. Teşekkürler arkadaşlar hediyeleriniz için bu arada. Kesenize bereket. Çağrı'yı yendik. Tabii ricanızı dinliyorum. Teşekkürler Sepide. Ya ben dediğim gibi ben bu konuda <clears throat> yani o evin içinde olduğum için ben orada zaman geçiren bir insan olarak tabii ki de e, Erhan'ı haksız buluyorum. Çünkü çocuğun üstüne oynuyor. Şimdi bir insana şöyle dokunursan o insan sinirlenir, anladın mı? Sen geliyorsun omuz atıyorsun. Kulisi arkasında geliyor adama e, hakaret ediyor. Yemek sırasında itiyor, ya sırasını alıyor çocuğun falan. Yani orada yaşadığım için ben burada hani taraf tutma değil bu. Benim arkadaşım diye ben burada Sedat'ı övmüyorum ya da işte haklı bulmuyorum. O evin içinde yaşayan bir adam olarak ben burada konuşuyorum. Erhan haksız. Erhan gerçekten çocuğun üstüne oynuyor. Bu konuyu kapatalım yeter. Saçını mı boyadın diyor. Abi hayır. Islak sadece saçlarım.